Sömestr'de eğlence İyaş Park Alışveriş Merkezi'nde. İyaş Park Alışveriş ve Yaşam Merkezi, sömestr tatilindeki öğrenciler için hafta sonu anlamlı bir etkinlik düzenliyor. Sömestr'de eğlence İyaş Park A V M'de sloganıyla hazırlanan etkinlik kapsamında çocuklara çeşitli atölye eğitimleri verilecek. Kar küresi tasarlama, Benim Kumbaram, Kuş Evi Atölyesi ve Çim Adam gibi çalışmaların yapılacağı etkinlik hakkında bilgi veren İyaş Park A V M Halkla İlişkiler Sorumlusu Sevim Alkara, tüm çocukları İyaş Park A V M'ye davet etti.
Sömestr tatilinin girmesiyle çocuklarımız için İyaş Park A V M'de etkinlikler düzenledik. Bu kapsamda yirmi beş Ocak Cumartesi ve yirmi altı Ocak Pazar günü Kar Küresi Tasarlama, Benim Kumbaram, Kuşevi Atölyesi ve Çim Adam Atölyesi etkinlikleri düzenledik. Saat on dört, on beş, on altı ve on yedide dört seans olacak şekilde düzenlediğimiz etkinliğimize tüm minik misafirlerimizi bekliyoruz.